Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur ve emekliye yapılacak zam oranları belli oldu. Dul ve yetim maaşları da enflasyon oranında artacak.
yirmi beş liralık bir artış yetim için, dul aylığı alan için ise elli bir liralık bir artış söz konusu.
Annem alıyor, emekli maaşı alıyor. Yetmiyor.
S S K ve Bağkur emeklisi yüzde on virgül on dokuz, memur emeklisi yüzde on virgül altmış dokuz zam alacak. Dul ve yetim maaşları da eşit oranda artacak.
Bir dul kadın nasıl geçinir? Faturaya yansıyanlar kadar bize zam yapılsaydı.
Borcumuzu yatırıyoruz. Kirada oturan var, çocuk okutan var.
Açıklanan zam oranına göre maaşlara ek ödemeler memur, S S K ve Bağkur maaşlarına pay edilecek. Aynı şekilde dul ve yetim maaşlarına da bu zam oranları yansıtılacak.
Dul aylığı emekli aylığının bir bölü iki oranında, yani yarısı. Dolayısıyla bin lira olan en düşük aylığın dul eşe yansıması beş yüz lira. beş yüz lira olan dul aylığı beş yüz elli bir liraya yükselmiş oldu.
Yıllık yüzde yirmi altıyı tamamlanması lazım.
Tek düşündüğüm ve söylemek istediğim, geçinemiyoruz. Öğrencimiz var üniversite okuyan.
Yetim aylığı alanların maaşına ise zammın bir bölü dördü yansıyacak.
iki yüz elli liralık bir yetim aylığı on nokta on dokuz olarak ilk altı ayda güncellenmesiyle iki yüz yetmiş beş liraya erişmiş oldu.
Ve kıdem tazminatları. Belirlenen yeni brüt asgari ücretle işçilerin tazminatları da artmış oldu.
on yıllık bir çalışanın işten ayrılması halinde beş bin iki yüz doksan lira fark alarak yirmi bin iki yüz doksan T L yerine yirmi beş bin beş yüz seksen T L ile iş yerinden ayrılabilecek.